Possesivpronomen. Dersimizin konusu Possesivpronomen yani iyelik zamirleri. Ondan önce Personalpronomen yani şahıs zamirlerini bir hatırlayalım. Ich, du, o derken erkek ise er, dişi ise sie, nötr ise es. Wir, ihr, sie ve formel siz yani siz derken Sie kullanırız. İyelik zamirlerine hemen bakalım. Mein ya da meine, dein, deine, onun derken erkek ise sein ya da seine, dişi ise ihr ya da ihre, nötr varlık ise sein ya da seine. Unser, unsere, euer, eure, ihr, ihre, ihr, ihre. Buradaki e harfleri ne işe yarıyor? Eğer sahip olduğumuz şeyin artikeli die olursa iyelik zamirine bu e harfini ekleriz. Mein yerine meine kullanırız. Öncelikle konu olarak sahip olduğumuz şahıslardan bahsedelim. Benim annem, senin baban gibi ifadeleri bir inceleyelim. Biliyorsunuz bebek ya da kız çocuğu ya da çocuğun artikeli her zaman için das olurdu. Das Kind, das Baby gibi. Bu durumda e harfini eklemeden iyelik zamirlerimizi olduğu gibi kullanabiliriz. Mein Kind, dein Baby gibi. Erkek şahısların ise her zaman için artikeli der olur. Baba, amca ya da abi gibi. Bu durumda yine e harfini eklemeyiz. Mein Vater, dein Onkel, sein Bruder gibi. Ama dişi varlıkların artikeli die olur. Anne, teyze, nine gibi bu durumda e harfini ekleriz. Meine Mutter, deine Tante, seine Oma gibi bir tane daha die artikeli var. O da çoğul kelimelerde kullanılan die artikeli. Bu durumda da yine e harfini ekleriz. Nedir bunlar? Ebeveynler, kuzenler, kardeşler gibi. Meine Eltern, deine Cousins şeklinde. Unutmayalım, sahip olduğumuz şeyin artikeli die olursa, yani dişi ya da çoğul olursa iyelik zamirine e harfini ekleriz. Örnek verelim. Ich yani ben ve benim, mein ya da meine. Burada birilerinden bahsedeceğimiz için olmak fiilini kullanalım. Tekil kişilerde ist, çoğul kişilerde sind kullanacağız. Yani sein fiilinin çekilmiş hali. Die Tante, die artikeli var. Das ist meine Tante. Meine Tante ist alt. Bunu da bu şekilde sıfatlı cümlede kullanabiliriz. Özne olarak. Der Onkel. Das ist mein Onkel. Mein Onkel ist super. Çoğul bir örnek verelim. Die Cousins. Das sind meine Cousins. Meine Cousins sind jung.
Onun derken burada bazen karışıklık olabiliyor. Sein erkekler için, ihr dişi ya da bayanlar için, sein yine nötr varlıklar için kullanılıyordu. Bir bakalım. Sie yani o, bayan o. Burada ihr kullanmamız lazım ya da ihre. Der Sohn. Bu bayanın sahip olduğu şey der artikeline sahip bir erkek. Yani oğul. Das ist ihr Sohn. Kıza sahip olursa ya da dişi bir varlığa sahip olursa das ist ihre Tochter. Bu onun kızı. Erkek olursa sein, die Tochter ve erkek kişi bir bayana sahip yani kıza. Das ist seine Tochter. Burada E harfini ekledik. Erkek olursa normal. Das ist sein Sohn. Çoğul kelimede yine E harfini ekliyoruz. Das sind seine Kinder. Sahip olduğumuz diğer şeylerde ne yaparız? Yani nesne gibi herhangi bir, yani şahıs dışındaki varlıklarda sahip olduğumuz bir şeyin artikelini bilmeliyiz ki iyelik zamirlerini doğru kullanalım. Eğer bu şeyin artikeli die olursa işte o zaman iyelik zamirine yine aynı şekilde E harfini ekleriz. Eğer birden fazla şeye sahip isek biliyorsunuz çoğul kelimelerin artikeli her zaman için die olurdu. O yüzden yine E harfini eklemeliyiz. Yine buraya not olarak sein fiili yani olmak fiili ile ilgili cümleler kuralım. Der Ring yani erkek cinsine sahip bir nesne. Das ist mein Ring. Mein Ring ist schön. Die Kugel, dişi bir varlık. Das ist meine Kugel. Meine Kugel ist rund. Das Buch, das ist mein Buch. Mein Buch ist alt. Çoğulda yine die olur. Das sind meine Bücher. Meine Bücher sind interessant. İyelik zamirleri ile kendimizi veya başkasını tarif edelim. Das Aussehen, örneğin dış görünüşümüzü tarif edelim. Hatırlayalım. Die Haare, die Augen, bunlar çoğul kelimelerdi. Die Nase, die Lippen, das Gesicht, die Figur. Evet, bunlar kelimelerimiz. Gördüğünüz gibi zaten çoğu da çoğul olduğu için die oluyor. Burada hep E harfini eklememiz lazım. Sadece das olduğu için Gesicht'te E harfini eklemiyoruz. Örnek verelim ve kenara notlarımızı alalım. Ich yani ben ve benim. Die Nase, die artikeli. Meine Nase ist klein. Das artikeli, mein Gesicht ist eckig.
Meine Augen sind blau. Burada die artikeli çoğuldan dolayı ve sind kullanıyoruz çünkü çoğul kelime. Du yani sen ve senin. Du, deine. Deine Nase ist lang. Sie, ihr ya da ihre. Ihr Gesicht ist oval. Die Augen, die artikeli var. Ihre Augen sind grün. Er olunca sein ya da seine. Der Bart yani bıyık ya da sakal. Sein Bart ist braun. Seine Lippen sind schmal. Çünkü die Lippen. Sorulu cevaplı örnek cümlelerle dersimizi tamamlayalım. Ist das sein Ring? Biliyorsunuz fiil başa geldiği zaman cevabı evet ya da hayır olan soru sormuş olurduk. Bakalım. Ist das sein Ring? Onun yüzüğü mü? Erkek kişinin onun ifadesini kullandık. Cevap verelim. Nein, das ist mein Ring. Mein, benim. Ist das dein Ring? Nein, das ist unser Ring. Dersimiz sona erdi. Das ist mein Weg. Welches ist dein Weg? Den Weg gibt es nicht. Bu benim yolum. Hangisi senin yolun? O yol diye bir şey yoktur. PDF dosyası ekledim. İndirip çalışabilirsiniz. Yine oyun linkleri üzerinden alıştırma yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.